Türk Kızılay Fethiye Şube Başkanlığı, Kadir Çavuş Hayır Giyim Mağazası Kızılay Fethiye Şubesi yanında törenle hizmete girdi. Muğla merkezdeki Kızılay Hayır Giyim Mağazası'nın ardından ikinci mağaza Fethiye'de dualarla açıldı. Türk Kızılay'ının binasının yapıldığı yeri bağışlayan merhum hayırsever Kadir Çavuş'un isminin verildiği hayır mağazasından ihtiyaç sahibi kimselere hiç kullanılmamış kıyafetler sağlanacak. Çocuktan yetişkin kadın ve erkek ihtiyaç sahiplerine hizmet verecek Türk Kızılay Fethiye Giyim Mağazası'nın açılış törenine Fethiye Kaymakamı Yusuf İzzet Karaman, İlçe Emniyet Müdürü Kayhan Dadaşoğlu, İlçe Jandarma Komutanı Mustafa Çiçek, Kızılay Muğla İl Başkanı Şadi Pirci, Kızılay Fethiye Şube Başkanı Burhanettin Tuna, AK Parti İlçe Başkanı Turgay Öztürk, Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanı Harun Güler, İyi Parti İlçe Başkanı Tolga Turgutoğulları, FTSO Başkan Vekili Muhammed Kökten Daire Amirleri, Sivil Toplum Kuruluşları Başkan ve üyeleriyle Kızılay Gönüllüleri katıldı. Saygı duruşunda bulunulup, İstiklal Marşımızın söylenmesinin ardından Türk Kızılay'ının tarihçesi okundu. Fethiye Müftüsü Kamil Oktay'ın duasının ardından hayır mağazasının açılışı Kaymakam Yusuf İzzet Karaman ve protokol yetkilileri tarafından yapıldı.
Katıldıkları için bu açılışa hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Buraya bakabilir miyiz? Efendim buraya bakabilir miyiz?
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, buraya bakalım lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
Amin.
Kızılay gönüllüsü misafirlerimiz, Fethiye Şubemiz tarafından hazırlanan Kadir Çavuş Giyim Mağazası'nın açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Kaymakamım, değerli katılımcılar, her düşkünün bir dayanağı olmalı, bütün düşkünlerin dayanağı Kızılay'dır. Bu düsturla Türkiye'nin gururu, dünyanın umudu Türk Kızılay Derneği 1868 yılından bu yana Kızılay'da görev almış bütün geçmişlerimizi rahmetle anıyoruz. Sayın Kaymakamım, mağazamızın ismini Kadir Çavuş koyduk. Fethiye'nin yakın tarihinde tüccarlık yapmış, Fethiye'den ihracat yapmış, sevgi, saygı duyulan bir büyüğümüzdür. İçinde bulunduğumuz binaların arsasının Kızılay'ımıza bağışlamış ve bu mekanlar yaptırılmıştır. Biz de kendisinin isminin unutulmaması için Kadir Çavuş ismini koyduk. Allah rahmet eylesin. Sayın Kaymakamım, mağazamız ve içindeki eşyaların tamamı bağış yoluyla temin edilmiş, tamamı birinci sınıf ve birinci eldir. Bize destek veren bağışçılarımıza sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum.
Kızılay demin de anlatıldığı gibi 1868 yılından beri Türkiye'mizde ve dünyanın diğer ülkelerinde Kızılhaç aracılığıyla yardım yapan değerli bir sivil toplum kuruluşu. Şu anda 15.000 çalışanı ve 200.000 gönüllüsüyle sahada Türkiye'nin 81 ilinde hizmet veren 922 tane ilçesinde şube ve temsilcilik olarak insanlara ulaşan Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu. Bugün burada açılışını yapacağımız Fethiye şubemiz, ikinci butiğimiz, birinci butiği Muğla'da, merkezde açtık. İnşallah Milas ilçemizde de hazırlıklar devam ediyor. Gayemiz bütün 13 tane ilçemize bu şeylerimizi, butikleri açmak ve burada ihtiyaç sahibi kardeşlerimize insan onuruna yakışır, tertemiz, sanki bir butikten alışveriş yapar gibi onların onurunu incitmeden 5 tane parça seçmek kaydıyla onları bir seçici olarak sanki herhangi bir ticarethaneden alışveriş yapmış gibi onları en iyi şekilde ağırlamak bizim de görevimiz.
Bunlar hani sıfır, sıfır malzeme değil mi? Kızılay Teşkilatımızın geçmişi, yapılan bugüne kadar iş ve işlemleri, hayırda yarışanları buluşturan bir mekanizma olarak geçmişten bugüne önemini bizden önceki konuşmacılarımız çok güzel anlattılar. Ve bugün burada bir yine hayır işi olarak bir mekanın açılışı için bulunuyoruz. İlçemiz hayırda yarışanların ziyadesiyle bulunduğu bir yerde. Bu noktada da biz çok memnunuz. Göreve geldiğim günden beri STK'lar da başta olmak üzere ilçemizdeki hayırsever iş adamlarımızın bu noktada destek ve katkılarını da görmekteyiz. Burhanettin Bey'e emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bu müessesenin açılışında, hazırlanmasında katkısı olan, emekleri olan tüm hayırseverlerimize, isimleri geçenlere ilçemiz adına teşekkürlerimi sunuyorum.